Ji 1ê Adarê heta 21ê Adarê, heta dawiya Adarê ji wisa em dibêjin hû mehê meha rengê jinê ye, rengê berxwedanê ye, rengê ciwana ye, rengê gelê Kurd e.
Rêhevalên têkoşer, rêhevalên jin, xêrhatina we hemû dikin ser navê Tevgera Jinên Azad û ser navê meclîsên me yên HDP 8ê Adarê li we hemiya pîroz be. Em wek jinên Botanê bi rojana minasebetê 8ê Adarê kolan kolan, gund gund, bajarok navçe digerine. Ji bo ku jina azad bê afirandin, hebûna xwe em diyarî hemû cîhanê bikin. Em xwe digihînin hemû jina. Ev roja 8ê Adarê ji bo me roja têkoşînê ye, bilindkirina qêrîna azadiyê ye.
Eşitlik, adalet, özgürlük. 8 Mart 1857 yılında New York'ta bir tekstil fabrikasında yükselen alevlerin arasında mahsur bırakılan kadınların haykırdığı sözlerdi bunlar. Günde 16 saat çalışan ve karşılığında çok düşük ücret alan 40 bin işçi kadın, 8 Mart 1857'de eşit işe eşit ücret diyerek grev başlattı. Ancak polis işçilere saldırdı ve fabrikaya sığınan işçiler içeride kilitli kaldı. Fabrikada çıkan yangın sonucunda barikat engelinin aşılmamasıyla 129 işçi kadın yanarak yaşamını yitirdi. Ve takvimler 27 Ağustos 1910 tarihini gösterirken 2. Enternasyonel'e bağlı kadın toplantısında Clara Zetkin'in önerisiyle işçi kadınlar anısına 8 Mart Dünya Kadınlar Günü olarak kabul edildi. O günden bugüne dünyanın her yerinde kadınlar için 8 Mart, direnişin ve mücadelenin sokaklara aktığı günün adı oldu.
Jin û xortan destan e, jiyan xwezaya me ye. Dengê dayîkên me tê, îsal bihar ya me ye. Jin û xortan destan e, jiyan xwezaya me ye. Dengê dayîkên me tê, HDP partiya me ye.
8 Mart yaşamları uğruna mücadeleden vazgeçmeyen Rosa oldu, Seve oldu, Konca oldu, Hevrin oldu, Kader oldu. Ataerkiye boyun eğmeyen Şirin oldu, Leyla oldu, Gültan oldu, Sebahat oldu, Figen oldu, Ayşe oldu, Aysel oldu, biz olduk.
Biz bu değerli ve ağır yükü bütün kadınların kurtuluşu için, bütün toplumun özgürleşeceği ve demokratik bir yaşama ulaşacağı geleceğe taşımak için kararlı ve ısrarlı bir şekilde yolumuza devam edeceğiz.
Alanlarda, meydanlarda, sokaklarda sesimizi birleştirerek varız diyoruz.
Fabrikalarda, tarlalarda, evlerde, iş yerlerinde bizleri yok sayanlara baş kaldırıyoruz. Sermayedarların yanında olanlara karşı dik duran, patronların sömürüsüne karşı greve giden kadınlarız. İrademizi tanımayan erkek siyaset rejiminde sözümüzü birleştiren kadınlarız. Rehin alsanız da sesimizi dışarıya ulaştıran kadınlarız.
Sevgili arkadaşlar, biz bu yasaları değiştireceğiz birlikte.
Derelerimizi, ağaçlarımızı, ormanlarımızı, yaşam alanlarımızı koruyan kadınlarız. Vazgeçmiyoruz, mücadelemizi birleştiriyoruz.
Alacağız hepsini. Bizden çaldığınız her şeyi alacağız. Korkun, yine geleceğiz yine. Yine geleceğiz.
Eş başkanlık sistemi mor çizgimizdir. Gasp edilen kazanımlarımızı geri alacağız. Kayyum rejimini kabul etmiyoruz. Kadın yoksulluğuna hayır diyoruz. Emek sömürüsüne son vereceğiz. Yaşamı ve doğayı savunuyoruz. Kadın tutsaklara özgürlük istiyoruz.
Beyler, efendiler, son sözü kadınlar söyler.
Birlikte değiştireceğiz. Şimdi kadın zamanı.